Türkiye'nin en büyük pazar yerlerinden birinde stoklu e-ticaretle başladım. Merhabalar, Berkay Işık ben, yirmi yaşındayım. Atılım Hukuk üçüncü sınıf öğrencisiyim. E-ticarete ilk adımımı on sekiz yaşında attım. Türkiye'nin en büyük pazar yerlerinden birinde stoklu e-ticaretle başladım. E, stoklu e-ticaretin birçok dezavantajı var. Öncelikle mal belirlemeniz lazım. Bu malı gidip almanız, sonrasında pazarlamanız, pazar yerine yüklemeniz, fotoğraflarını çekmeniz, yani birçok problem var. Bir ay sonrasında artık zaten ilerleyemiyordum ve oldukça para harcadığım için mal kısmına, pazarlamada, reklam kısmında da çok geride kaldım, çok eksik kaldım. Ve bir ayın sonucunda yalnızca bir ürün satarak kapatmak zorunda kaldım. Daha sonrasında Mağazanolsun'la tanıştım. Mağazanolsun stoksuz e-ticaret sağladığından bahsediyordu. Araştırdım. Yani aklıma da yattı çünkü benim en büyük sorun yaşadığım kısım stoklu olmasıydı. Burada binlerce ürün sadece e, tercih etmeniz gerekiyor ya da seçmeniz gerekiyor. Zaten e-ticaret hayatımda olmasını istediğim, yani günümüzde de bence birçok kişinin yapması da gereken, yaptığı da bir iş. Bu şekilde başladım. Daha sonrasında da zaten satışlarım günden güne artarak devam etti. Mağazanolsun ekibine çok teşekkür ederim. İnsanlara böyle bir seçenek sundukları için. Gerçekten stoksuz e-ticaret mükemmel bir iş tablosu. Mağazanolsun ile e-ticaret yapmak meğer ne kolaymış.